Ay çok sıkıldım. Ne yapacağım? Annemin işi var, babamın da işi var. Ben şimdi nasıl oynayacağım? Ben şimdi ne yapacağım ya? Çok sıkılıyorum ya. Aa, buldum ne yapacağımı. Hayali arkadaşımı çağırayım. Ay nasıl çağıracaktım ya? Unuttum. Buldum. Elisa. Aa, geldin mi? Evet. Hadi oyun oynayalım mı?
Tamam, ne oynayalım?
Hadi beşime gelelim ve zıplayalım hadi.
Tamam.
Hadi gel. Ben seni çok özlemiştim. Hadi gel oyun oynayalım.
Ben de seni çok özlemiştim. Tamam.
Ben de sana. Hadi. Ben minik olduğum için buradan çıkıyorum.
Tamam, sen oradan çık önce.
Hadi çıktım.
Ben de geleyim.
Hadi.
İbrahim, sesleri duyuyor musun?
Aa.
Ali Necati çok bağırıyor ya. Nerede?
Bütün gürültüyü Ali Necati mi çıkarıyor böyle?
Ali Necati işte bağırıyor.
Ya çocuk zaten bugünlerde yalnız, tek. Bırak oynasın ya.
Değil mi? Bir bakayım bakalım ne yapıyor.
Bir şey yapmıyor herhalde, atlıyor falan öyle bak. Bak.
Ne bileyim, yatak odasında mı, mavi odada mı?
Oynasın canım, ne olacak?
Her yerden sesi geliyor. Ne yapıyor bu çocuk ya? Ay evi yıkacak.
Anne! Okay.
Ay.
Hop, anne.
Ali Necati.
Efendim?
Ne yapıyorsun bebeğim?
Anne.
Ali.
Efendim.
Anneciğim nasıl bağırıyorsun sen öyle salondan senin sesini duydum geldim. Ne yapıyorsun burada?
Anne. Anne. Anne arkadaşımla oynuyorum. Bak.
Oğlum, Ali Necati, bebeğim orada kimse yok ki.
Efendim? Efendim? Anne görmüyorsun ya. Yanında duyuyor. Anne gel. Bak elini ben göstereyim. Dokundurtayım.
Anneciğim nerede, nerede?
Ben.
Hani dokunamıyorum. Dokunamıyorum, dokunamıyorum.
Anne, anne, anne görüyorum. Sen görmüyorsun ya.
Allah Allah. Tamam anneciğim. Hadi beşiğinden çık da birazcık. Çok terlemişsin.
Elisa hadi oynayalım.
Allah Allah.
Oynayın.
Elisa diyor hadi oynayalım diyor. Allah Allah. İbrahim.
Efendim?
İbrahim.
Ne oldu aşkım?
Ne oldu biliyor musun? Ali Necati'nin yanına gidin bir bakayım dedim.
Evet.
Baktım beşiğinde zıplıyor her zamanki gibi. Zıplarken de biriyle konuşuyor. Hadi diyor hoplayalım zıplayalım hadi Elisa.
Nasıl ya?
Evet evet.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Anne diyor bak dokun diyor burada bir arkadaşım var falan diyor. Çok mu yalnız?
Ya şey olmasın öyle hani bazen kendi kendine oynuyor böyle birileri varmış gibi falan. Öyle bir şeydir ya.
Arkadaşın diyor görmüyor musun diyor. Gelsene bir baksana. Hareketlerine bak gel bak önce uzaktan bir bak.
Aşkım yanlışım vardır bebeğim yani.
Yok gel yalan mı söyleyeceğim bak şimdi.
Allah Allah.
Bak uzaktan.
Zıpla, zıpla.
Gel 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 gel.
Oley.
Gel.
Yaşasın.
Bak.
Zıpla.
Elisa yarın da gel bize.
Tamam.
Oynayalım.
Duydun mu? Yarın da gel bize
Tamam.
Elisa kim ya?
de. Ne bileyim. Gel bir yanına gidelim.
Aa babacığım.
Aslan oğlum benim.
Baba, Elisa sen de gel hadi.
Elisa mı?
Elisa dedi, duydun mu?
Oğlum Elisa kim babacığım?
Oğlum.
Baba o benim arkadaşım, tanıştırayım seni.
Tanıştır hadi oğlum bakalım.
Bak.
Elisa hadi elini uzat.
Allah Allah.
Bak gördün mü?
Oğlum bazen hani böyle kendi kendine oynuyorsun ya sen hani. Arkadaşların oluyor falan. Öyle bir arkadaş mı bu Elisa'da?
Hayır.
He. Nasıl bir arkadaş?
Ya böyle canlı.
Canlı mı? Oğlum hani Elisa nerede?
Anneciğim saçları başları var mı bizim gibi?
Evet.
Saçları nasıl, güzel mi?
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah.
Aha baba burada ya.
Bir daha.
Baba siz görmüyorsunuz burada.
Ay yok yok İbrahim, gördün mü?
AliNecati, gördüm ben arkadaşını oğlum.
Efendim.
Çok güzelmiş. Şöyle yapalım mı yavrum?
Elisa ile şimdi biz oynayacağız.
He, biz gidelim olmazsa oğlum. Siz Elisa ile oynayın.
Tamam.
Tamam babacığım?
Elisa çok bağırmayalım, tamam mı?
Evet oğlum.
Tamam hadi akıllı akıllı oyna
Biraz sessiz oynayın
Tamam.
anneciğim.
Elisa ile, tamam mı?
Hadi aferin benim oğluma.
La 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 la
La la la la la la la la la la la la la la.
la. Ben bugün çok sıkılıyordum. İyi ki sen geldin.
Evet, ben de çok sıkılıyordum.
Evet anne.
Beni her istediğinde çağırabilirsin.
Tamam. Bu oyun çok eğlenceli ya. Ama yatağım kırmasın.
Evet, biraz yavaş zıpla.
Elisa, Elisa.
Efendim?
Bana İngilizce öğretsene.
Tamam. Mesela hello. Tamam. Önce merhaba diyelim.
Tamam.
Hello.
Merhaba.
Hello.
Hello.
Evet, bu şimdi merhaba demek. Şimdi de kahveyi söyleyelim. Coffee.
Coffee.
Evet, şimdi de çay. Tea.
Tea.
Evet, çok güzel öğrenmişsin.
Abur cubur alalım Elisa, hadi gel.
Tamam.
Burada. Bir sürü abur cubur.
Wow.
Hayır bu alalım mı?
Tamam.
Hadi.
Al hadi.
Ama o kadar bağırmayalım, tamam mı? Annem geliyor hemen. Elisa buradan da bir şey ister misin mesela?
Yok, gerek yok.
Tamam. Gel Elisa. Hadi benim saçlarımı topla kesmeye gidelim.
Tamam, senin saç tarağının spreyin nerede?
Burada bak.
Hı, buradaymış, gel hadi.
Dürbünü de alayım, biraz kaşif yapalım.
Tamam, gel hadi.
Hadi gel.
Hadi otur sen önüme.
Oturdum.
Artırma doğru.
Yolda yeriz bunu.
Saçların da çok güzelmiş Ali Necati.
Evet. Nereye gideceğiz?
Bilmem, sokakta öyle gezeriz et.
Gördün değil mi? Ben yalan söylemiyorum sana.
Allah'ım ne olacak bu çocuk?
Gördün mü? Şimdi geçmiş mavi odada diyor ki kendi kendine konuşuyor.
Elisa dedi ya.
Saçlarımı diyor yapayım da diyor gezmeye gidelim diyor. Hadi yap diyor Elisa diyor saçlarımı.
Allah Allah.
Saçlarını yaptırıyordu.
Nasıl olacak ya?
Ay ne bileyim biz bunu çok mu yalnız bıraktık? Yok.
Aşkım 24 saat oyun oynuyoruz ya.
Hep oyun oynuyoruz. Bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ne bileyim beşiği zıplaya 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 mahvetmiş.
Aşkım o önemli değil. Çocuk iyi olsun da beşik ne olursa olsun ya.
Yok yok yaramazlık da yapmaya başladı böyle değil.
Acaba şey olabilir mi böyle hani yaşsal bir şey?
Ne bileyim anlamadım ki.
Yaşıyla alakalı böyle kendi kendine oyun oynuyor. Bir arkadaş yaratıyor.
Çok korkuyorum. Bak şimdi mavi odaya gitti. Şimdi mavi odada.
Allah Allah.
Arkadaşım yanında diyor. Gel bakalım şurada.
Bir tane tersten bak böyle de çok güzel.
Gel bakalım.
Hadi Elisa böyle yap bir de.
Bak bak bak. Hadi Elisa diyor böyle yap.
Oo, çok uzaktasın bu sefer de.
Allah Allah.
Evet çok.
Bir de böyle
Ne yapacağız aşkım biz bu çocuğu?
Konuşuyor.
böyle de gözlerini tamamen görebiliyorum.
Allah Allah gizemli bir arkadaş yarattı.
Çok yakınsın.
Ben.
Evet, bir de böyle.
Bence biz bunu aksini iddia ettikçe Ali Necati daha hırçınlaşıyor.
Sıkıntı olur değil mi?
Evet biz varmış gibi davranalım hadi gel.
Hadi
Taraklar burada her şey.
Dur bakayım dur dur geliyor.
Arkadaşı var, kabul edelim. Var kabul.
Evet evet var kabul et.
Hadi gel salona gidelim.
Hadi biraz salona gidelim diyor.
Tabletlerimizle oynayalım.
Ali.
Efendim.
Aa İbrahim saçı taranmış.
Evet, enteresan.
Gerçekten saçı taranmış ama.
Ali Necati suyunu alamaz ya kafasına.
Elisa yaptı.
Oğlum gerçekten yani anlamadım hayali bir şey dedik ama.
Allah Allah.
İbrahim ben saçını taramadım Ali Necati'ne.
Sen mi taradın Ali çocuğunu?
Elisa taradı.
Saçlarını mı taradın?
Elisa mı taradı?
Hı hı, Elisa.
Saçları toplanmış şu an korktum.
O gezmeye gideceğiz biz.
Nereye gideceksiniz?
Teşekkür ettin mi Elisa'ya?
Siz de gelsenize.
Nereye gideceksiniz?
Ya.
Arkadaşın büyük mü senden?
Evet, 5, 4, 10 yaşındayım. 9 yaşında.
O zaman sen Elisa ile birlikte tek mi gideceksin? Hayır. İbrahim tek
Anne siz de gelin.
Oğlum, kimle
başına dışarı çıkmak istiyor.
Anne siz de gelin.
gideceksin babacığım?
Elisa'yla.
Elisa'yla.
Hayır hayır.
He, nereye gideceksiniz?
Şu oyun alanına kadar gidip geleceğiz.
Oyun alanına kadar. Babacığım ama böyle hani...
Donanma alıp geleceğiz.
Tamam, o da 9 yaşında dedin.
9 yaşında.
O 9 yaşında, sen 5 yaşındasın. Hani
Ben 5 yaşında değilim.
kaç yaşındasın? 4 yaşındasın, 5 olacaksın.
Evet 4 yaşında.
Tamam, işte sen 4 yaşında, o 9 yaşında biraz küçük değil misiniz bir yerlere yalnız gitmek için?
Hayır hayır.
Anne Elisa biliyormuş. Söylesene Elisa.
Evet, şeyin oradaki parkın oradan dondurma alacağız.
Ne biliyormuş oğlum?
Parkta oynayıp
Hayır.
Evet.
geleceğiz.
Ali Necati
Evet.
Allah Allah.
kimle konuşuyorsun annem sen?
Elisa ile konuştum. Anne ya bu da Elisa. Sen neden görmüyorsun?
Oğlum benim. Tamam evet görüyorum görüyorum bebeğim. O zaman şöyle yapalım. Sen sıkıldın galiba Ali Necati.
İstersen biraz oyun oynayalım mı babacığım?
Top oynarız.
Bence ne yapalım biliyor musun İbrahim?
Ne yapalım?
Şöyle biraz dışarı çıkaralım mı Ali Necati'ye, hava alalım.
Dışarıya mı çıkalım?
Bence yalnız kaldı bugünlerde biraz. Baksana ya, hayali arkadaş üretiyor.
Ali Necati, şöyle yapalım.
Bak baban ne diyor?
Olmazsa beraber dışarıya çıkalım. Elisa'ya da söyle, o da bizimle gelsin.
Elisa gel dışarı çıkart, donumu alıp gelek hadi. Ama baba sen de gel.
Tamam, hadi hep beraber gidelim.
Ha tamam, ben geleceksem.
Elisa sen benim elimden tut, kaybolursun.
Tamam.
Ali Necati gidiyor tek başına. Geç.
Elisa diyor ya.
Elisa diyor, geç yürü yürü bakalım bakalım.
Allah Allah.
Ver. Ver.
Ali Necati bizi de bekler misin oğlum?
Tamam.
Ali biz de geliyoruz bebeğim.
Elisa bekle, tamam mı? Annem de babam da gelsin, tamam mı?
Elisa gelsin diyor. Baksana, dur bakayım, belki dışarı çıkarsak bir iyi gelir.
Dur, terliğimi giyemedim. Ben terlik giymeyi pek bilmiyorum.
Belki canı sıkılıyor gerçekten de.
Yo anne canım sıkılıyor.
Baksana.
Elisa'yı çağırdım, oynayak dedim.
Tamam anneciğim, evet, her zaman çağır Elisa'yı.
O ışınlanabiliyor. Işınlanabiliyor.
Tamam, yine çağırırız.
Ya çok güzel.
Bu ne ya?
İbrahim bak bak, görüyor musun? Oğlum Ali Necati, hadi getir elimi tut.
Anne Elisa elini tutuyorum zaten.
Elisa'nın elini mi tutuyorsun?
Bırak tutsun, bırak bırak.
Evet şu anda.
Tamam tamam.
Bırak tutsun.
İbrahim hala Elisa diyor ya.
Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Elini tutuyorum diyor. Yanında kimse yok diyorum.
Anne
Akşama düzelir mi acaba?
Oğlum.
yanında biri var ya Elisa.
Evet evet var anneciğim. Kabul de etmiyor.
Siz
Allah Allah.
Allah'ım ne yapacağız?
görmüyorsunuz yahu. Yahu siz görmüyorsunuz.
Ne yapayım?
Görüyorum görüyorum bebeğim.
Görüyoruz oğlum, görüyoruz.
Görüyorum hadi.
Elisa'ya söyle, araba çıkıyor, dikkat edin.
Evet dikkat edin, sağınıza solunuza bakın, tamam mı Ali Necati?
Elisa araba çıkıyor, dikkat et.
Yanınızda diyor Elisa var diyor, benim elimi tutar diyor. Allah Allah, dur bakalım.